Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Hesap kapışmasının yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar ve ilk defa bir haftaya Ayranspor hesabı Çayspor karşısında önde başlıyor. Geçen haftaki açılımlardan sonra Ayranspor Çayspor'u geçti hem de farkı açtı. yirmi üç yirmi bir Çayspor karşısında Ayranspor önde, yirmi beş olan armasının üstüne beşinci yıldızı takacak ve ekstra bin sekiz yüz futbol paralık açmak elde ediyor. Ayranspor kolektif güçte Çayspor'un bayağı bir önündeydi. İlk defa geçti arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi beşin sonlarına doğru gelirken bunu ilk defa başardı ve çok önemli, kritik bir zamanda, finale az bir zaman kala bunu başarması da kendi adına çok önemli. Tüm kulvarlarda şu an Ayranspor Çayspor'un önünde. Çayspor bakalım farkı azaltabilir mi ya da kapatabilir mi? üç tane paketten tek atmaya çalışacağız arkadaşlar. Çok güzel paketler var. Ben bir de bazı oyunculara seçmeli güçlendirici bastım. Bayağı bir oyuncu sildim ama hala sileceğimiz oyuncular var. Düşük seviyeli, renkli kart. Birçok ismi sildim. Hala da sileceklerimiz var. Burada yine sileriz arkadaşlar. Fullemediğimiz bazı isimlerden de birkaç tane var. Bazı isimler de burada düşük seviyeliydi. Birer seviye düşüktü. Mesela Neymar'ı yüz üçe kadar çıkardım. Maka'yı yüz dörde çıkardım. Edgar Davids yanlış hatırlamıyorsam yüz üçte onu da çıkardım arkadaşlar yüz dörde. Michael Owen'ı yüz beşe çıkardım. Kadroda seviyesini yükselttim. Lionel Messi vardı, yüksekti burada. Bergkamp yüz beş, Beckenbauer'de olmuyordu diye hatırlıyorum. Şu an arkadaşlar gözümüzden kaçan yok galiba. Beckenbauer menajeriyle yine ben Julie'yi, defansif orta sahamız burada Edmilson'u kontrol edelim. Hani sizin gördüğünüz varsa arkadaşlar şu futbolcu Beckenbauer'de bir seviye daha yüksek oluyor. Şu şekilde fullersen derseniz yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Şu an Çayspor'un kolektif gücü üç bin iki yüz on sekiz. <laughs> Ayranspor bayağı bir gitti burada. Geçen hafta bir de Pele'yi çıkardı arkadaşlar. Bakalım Çayspor farkı azaltabilecek mi? Hem tek atma noktasında hem de kolektif güçte farkı azaltması lazım. D P'ye ihtiyacımız yok. Ben seçmeli güçlendirici alayım. Buradan da eFootball parasını seçtim. Ronaldinho'lu yerden açılım gerçekleştireceğiz. Oradan Ronaldinho da gelse Çayspor'un işine yaramıyor çünkü burada daha yüksek seviyeli Ronaldinho var. Ama biz yine Big Time açılımları gerçekleştirelim. Ba- bakalım hangi hesabımız daha şanslı. Geçen hafta yapamamıştık. Bu hafta da yine çok fazla paket var aslında açılım yapacağımız. kırk bir tane ücretsiz açılım burada yer alıyor. Şimdi bu paketten açacağız arkadaşlar. Burada Palmer, Joao Pedro, Marquinhos yer almakta. Burada Bergkamp bizde var, gelmemeli. Yani tek atarsak ona da atmasak iyi olur. Del Piero da vardı değil mi? Del Piero da var. Bir David Villa o da vardır kesin bir yerde diyeceğim ama ha yok. A var.
Üçü de var elimizde arkadaşlar. Tek atarsak tek atmayı sayılıyor ama David Villa'nın bu kartı da hediye edilmişti. Bedavaya almıştık. Yani öyle de bir şanssızlık var. Şimdi Çayspor tek atarsa tek atmaya sayılır ama kolektif gücünü arttıramaz. O paketteki üç isim de elinde bulunuyor. Devam ettiğimizde bir de bu paket var ki kaleci Buffon, defans orta saha Beckenbauer, bunlar yüksek seviyeli. Van Bronckhorst ilk defa geldi. Seviyesi biraz daha diğerlerine göre düşük. üç tane paketten tek atmanı açacağız. Bir Player of the Week'i aradan çıkaralım arkadaşlar. Bakalım Çayspor haftaya nasıl başlıyor? Orta seviyeli isimle güne başladık. Diyorum ki bir Big Time'ları da aradan çıkaralım. Oradan bayağı bir açılım gerçekleştireceğiz. Ama tüm şansını burada kullanmasın Çayspor. Öyle de bir durum var. Konami'nin vereceği vardır da gidip bize burada verir. O yüzden ben burayı en son açayım arkadaşlar. Taktik olsun. Her iki hesabımızda da Big Time'ı en son açalım. Asıl önemli olan yerleri bir aradan çıkaralım. yirmi üç yirmi birlik skoru değiştirebilecek mi Çayspor? Kesinlikle tek atması lazım. Bu haftayı boş geçmemeli. Haftalardır çıkaramıyor. Sessizliğini bir gün bozacaktır ama onu bugün bu ya bu hafta yapması lazım. Ve Futbol iki bin yirmi beşin son dönemlerindeyiz. Ayranspor farkı daha da açabilir belki. Yani bir tane yetmez. Ama yine de en azından bir tane tek atması lazım. Showtime'da epik futbolcu. Özellikle de elinde olmayan isimlere tek atarsa iyi olur. Joao Pedro'ya yine tıklayalım. En baştan beri denediğimiz taktik. Yine aynı şekilde açılımları hani sonuna kadar böyle açarız yine arkadaşlar. İkinci dokuz yüzde tıklayacağız. Çayspor için ilk önemli açılım. Haftalardır tek atamıyor. on tane standart kart gelişiydi ama renkli karta döndü. O da düşük seviyeli. Hiç işimize yaramaz. Anca dört tane seçmeli güçlendirici kazanırız. yüz eFootball parasıyla da taktik denemeden açalım. Bu paketten boş geçti. Hani gider de diğer taraftan tek atarsa şimdi çok da iyi olmayacak. Sadece tabii tek atmaya sayılacak ama üçü de elinde olan epik futbolcu. O anlamda işine yaramayacak. David Bey'e tıklayalım. yirmi üç yirmi birlik skor devam ediyor. Armasının üstüne beşinci yıldızı. Ayranspor bugün bile takabilir. yirmi üç yirmi iki olur mu? Epi'ye dönmedi. Ben Epi'ye döner zannettim. İçerisi beyaz. Epi'ye döndü arkadaşlar. Bergkamp geliyor. yirmi üç yirmi iki oldu. O anlamda işine yaradı. Tek atma noktasında işine yaradı ama elindeki epik futbolcu geldi. Kolektif gücünü arttıramadı. Yani bu konuda da çok şanssız.
Bergkamp'ın bu kartı da eldeki kartından yüksek seviyeli. Eldekiyle aynı mıydı? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Aynı kart mı? O da bomba, galiba aynı kart olabilir. Bu da bombacı, o da bombacı olabilir. Geldik buraya. İşte buradan kesinlikle tek atmalı. Hem elinde olmayan epik futbolcular bir de kolektif gücünü arttırır. Ayrıca Ayranspor'u yakalayabilir arkadaşlar. Buradan kesinlikle tek atması lazım Çayspor'un. Aa, bu arada diğer tarafta yüz eFootball parasını unuttuk. Ben genelde tek attıktan sonra bir de yüz eFootball parasını unutabiliyorum. Daha önce Ayranspor'da da bunu yaptık. Bam diye açalım. Buradan bir şey gelmedi. Hatta yorumlarda bir arkadaşımız yazmıştı ve beğeni de almıştı. Yüz eFootball parasını bir sonraki sezonda yeni kapışma serimizde açmayalım diye. Çünkü yüze gelmiyor. Onları biriktirebiliriz. İleride dokuz yüz olduğunda açabiliriz gibi önerisi vardı arkadaşımızın. İle önümüzdeki hesap kapışmasında yeni hesaplarda eğer bunu yapabilirsek arkadaşlar o yüz eFootball parasına bir değişiklik yapabiliriz. Ortadaki isme iki defa tıklayalım. Çayspor için haftanın en önemli açılımı. Beraberliği sağlayabilir. Bir keresinde Ayranspor Çayspor yakalamıştı. Sonraki hafta hemen Çayspor öne geçmişti. Ama bu sefer Ayranspor öne geçti. Çayspor bir sonraki hafta, yani bu hafta yakalayabilecek mi? Şurada kesinlikle tek atması lazım. Yakalayamayacak gibi. on tane standart kart gelişi. Dönerse renkliye döner herhalde. Yok, onu da yapmadı Konami. Düşük seviyeli standart kartlar ve günün son açılımı Çayspor'da. yirmi üç yirmi ikide kaldık. Ayranspor belki farkı açabilir. Çıkaramazsa şayet farkı bire indirmiş olacak Çayspor. Kolektif gücünü arttıramadı. Epey tek atma noktasında ama farkı azalttı. Şimdi de arkadaşlar bayağı bir açılım yapacağız. Yani Rijkaard gelebilir mesela. Elinde olmayan bir isim. Elinde olmayanlar gelsin. Genel derece diyelim. Ronaldinho'nun bizde çok daha iyi bir kartı var. Rijkaard, Gerrard, Van Nistelrooy, Roberto Carlos, Makelele, böyle farklı efsaneler olursa güzel olur. yirmi beş tane açma hakkımız var. Bakalım hangi hesabımız buradan daha çok futbolcu çıkaracak. Epik futbolcu. İlkinde standart kart. Ve ilk epik futbolcumuz geliyor arkadaşlar. Geliş bu şekilde. Beyaz formalı bir isim. Roberto Carlos üç numaralı formasıyla ilk Big Time futbolcumuz Roberto Carlos oldu Çayspor'da. İkinci Big Time'ımız geliyor arkadaşlar. Artık sonlara doğru gidiyorduk. yedi sekiz tane açma hakkımız kalmıştı. Makelele geldi. Elimizde olmayan efsane futbolculardan bir tanesi.
Son açılıma geldik. Bu da son açılım. Üçüncü Big Time gelmedi. İki tane Big Time çıkardı. Roberto Carlos ve Makelele. Şimdi oyun planına geçecek olursak arkadaşlar, Bergkamp'ın kartına bakalım. Bizdeki de galiba evet aynı kart. Bombacı kart. Şöyle baktığımızda bomba şut beceriyle aynı kart. Seviye anlamında da bir değişiklik olmadı. Yedekteki isimler de bu isimler. Şimdi Çayspor'un en az yüz üç seviyeli isme ihtiyacı var. yüz ikilikleri çıkarması gerekiyor. Bir tane çıkardı ama o da işine yaramadı Bergkamp. Ha, ne oldu? Tek atma noktasında farkı şimdilik bire düşürdü Çayspor. Ama Ayranspor az sonra epiklere tek atarsa farkı açacak ve armasının üstüne belki de beşinci yıldızı bugün bile takabilecek. Ayranspor hesabına giriş yaptık arkadaşlar ve şimdi kolektif gücü göstereceğim. Ben kolektif gücü biraz daha arttırdım. Seçmeli güçlendiriciler oyunculara ekleyerek belki bir iki tane daha kalmış olabilir. Aa, burada seçmeli seçecektik. otuz el alışkanlığı hep sol taraftakini seçiyordum. otuz efootball parasını seçelim. Burada seçmeli güçlendirme jetonu. Burada da otuz efootball parası. Oyun planına döndüğümüzde arkadaşlar bir de indirimli eFootball paralarını ben her iki hesapta da alıyorum. Geçen hafta burada almıştık. Şu iki tanesini de az sonra alırım arkadaşlar. Oyun planı dediğimizde kadro gücümüz üç bin iki yüz elli dört Ayranspor'da. yirmi üç yirmi iki tek atma noktasında önde. Bazı isimler bir seviye düşüktü. Ben onları yükselttim. Menajerimiz Beckenbauer menajeri. Kunde'ye bir bakacağım arkadaşlar. İsa'ya da bakacağım. Bir seviye daha yükseliyorlar mı Beckenbauer menajerinde? Big Time Pedri var. Şimdilik seçmeli güçlendiricimiz bitmişti ama hala sileceğimiz renkli kart isimlerde fazla. Genel derece diyeyim ben. Bu aşağıdakileri sileriz arkadaşlar. Standart kartlar da var. Onları da sileriz. Birkaç tane daha isme seçmeli güçlendirici basar. Bir iki seviye daha belki yükseltebiliriz. Matthäus'u, Pirlo'yu onları yükseltti. Kaleciçe yüz beş seviye. Iniesta galiba yüz dörttü Beckenbauer'de arkadaşlar. Bir de menajer değiştirelim. Amorim'le bakalım. Amorim'le artacak mı? Takım oyun tarzı hızlı kontratak. üç bin iki yüz elli iki. Tekrardan Beckenbauer menajerine geçelim biz. Oyun tarzı uzun top. üç bin iki yüz elli dört. Bu menajerimiz de kalsın. Geçen hafta Pele'yi çıkararak kolektif gücünü bayağı bir arttırdı Ayranspor. Görevlerden de alacaklarımızı alalım. Son haftaların çıkışta olan hesabı Ayranspor çok güzel açılımlar gerçekleştiriyor. Çıkışını devam ettirirse bugün armasının üstüne belki de beşinci yıldızını takacak. Yakın, hani çok yakın diyemeyiz. Zor bir şey iki defa tek atmak ama. Belki de yirmi dört olur, haftaya da bırakabilir. Belki de bu hafta çıkarabilir. Çok iyi açılımlar yaparsa. Hiçbir şey çıkaramayabilir. Güne çok iyi başladı. Player of the Week'ten güçlendiricili yüksek seviyeli isimle. Şimdi de Showtime paketten başlayalım arkadaşlar. yirmi üç yirmi iki. Çayspor yaklaştı. Ayranspor farkı arttırabilir mi?
Joao Pedro. Epiklerin üçü de bu hesapta. Belki David Villa olabilir ama Bergkamp ve Del Piero yoktur diye hatırlıyorum. Kadroya da baktık, yoktu arkadaşlar. Yani orada diğer epiklerden David Villa değil de diğerlerinden birini çıkarırsa da işine çok yarar. Güne tek atarak başlayabilecek mi? Tek attığı takdirde yirmi dört. Olmadı. Ben bir an dedim Showtime'a dönecek ama hiç dönecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Renkli kart. Inter Miami takımına gittik. Messi'nin takımı Allende, bir tane renkli kart isim. yüz futbol paralık açılımı gerçekleştirelim. Aa geldi, yüze çıkardık arkadaşlar. Sürpriz yaptı. Ben gelmez hani geçelim diye basıyorum yüze futbol parasını. yüze futbol parasına tek attı. Tam pakette her şeyi bitirdik derken Ayranspor bir de paketin en yüksek seviyeli ismini çıkardı. yirmi dört yirmi iki. Armasının üstüne beşinci yıldızı takabilir ve ilk defa yıldız konusunda da öne geçecek. Onu da başaramadı Ayranspor. Şu ana kadar her şeyde Çayspor'u geçti. Yapamadıklarından birisi de oydu. Armasının üstüne genelde hep Çayspor takar, haftalar sonra, belki de aylar sonra anca yetişirdi. Ayranspor kolektif gücünü yine arttırdı ve beşinci yıldıza çok yakın. Bir kere daha tek attığı takdirde şansı da yüksek, iki tane paketimiz var. Armasının üstüne beşinci yıldızı takacak. Buradan David bir yanında gelmemesi lazım. Kolektif gücünü arttırmaz. Tek attığı takdirde beş yıldızlı. Şu an atamadı gibi ama belli olmaz arkadaşlar. Döner mi Epi'ye? Konami fake atar mı? Attı. Ayranspor nasıl açılımlar yapıyor böyle? Ters köşe yapıyor arkadaşlar. Çok da güzel bir isim çıkardı. Del Piero kolektif gücünü uçurdu. Ve armasının üstüne beşinci yıldızı takan ilk hesabımız oldu. Çayspor'un bu saatten sonra yetişmesi de çok zor ama Ayranspor haftalardır çıkarıyor. Geçen hafta iki tane çıkardı. Pele'yi çıkardı. yüze futbol parasını bugün çıkardı. dokuz yüze tek attı. İnanılmaz haftalar geçiriyor Ayranspor son haftalarda. Durmayacak gibi. Ha, bundan çıkaramadı ama yirmi beş yirmi iki. eFootball iki bin yirmi beşin sonlarına doğru yaklaşırken çok önemli bir zamanda öne geçip farkı arttırdı. Buradan da çıkarır mı acaba? Yani herhalde bu kadar da fazla ilk defa, yani hiçbir zaman üç kere Epi'ye tek atma ya da Showtime'a tek atma yaşamadık arkadaşlar. Onu da yaparsa ilk kez olacak. Hiçbir hafta bir hesap üç sayı öyle yapamamıştı. Bu konuda tarihe geçer.
dokuz yüze basamadık. Şimdi bastık. Yok olmadı. İşte bundan çıkarması lazımdı. Konami fake atmazsa on tane standart kart Rafa Silva Ayranspor için çok güzel açılımlar oldu. Çayspor'da en azından bir tane tek attı. Günün son eFootball parasıyla açılımı. Ha bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ekstra bin sekiz yüz eFootball paralık açma hakkı elde etti Ayranspor hesabı. Şimdi biz onu nerede harcasak? Diğer paketlerden Konami verdiği için hani oralardan harcamayalım bence. Bu paket var açabileceğimiz. Ekstra bin sekiz yüz aslında buradan açabiliriz. Kaleci Buffon var. Beckenbauer var. Ya da önümüzdeki haftaya mı saklasak? Konami bu hafta çok verdi bize. Hani vermeye de bilir diye düşünüyorum. Pazartesi günü Patrick Vieira, Edgar Davids'li paket gelecek. Bizim bu hesabımızda Edgar Davids yok, Patrick Vieira yok. Beckenbauer de yoktu değil mi arkadaşlar? Şimdi orada da Buffon, Beckenbauer var. Hazırda biraz açtık arkadaşlar. Belki Konami yine verebilir. Bugün de çok verdi Konami ama bir yerde durduracak bizi. Şimdi diyorum ki biz buradan açtık açtık vermedi. Birazcık zorladık şansımızı. İki tane daha açacağız. Buffon ve Beckenbauer gelirse çok iyi. Van Bronckhorst gelirse seviye anlamında işimize yaramaz. Haftaya da güzel bir paket gelir mi acaba? Şöyle güzel yüksek seviyeli bir paket olsa. Şimdi pazartesi biliyoruz ama perşembe günü hani diyorum ki beklesek mi? Sürpriz yapıp Konami, ama burada da Buffon var, Beckenbauer var. Bunlar da yüksek seviyeli. Pazartesi gelecek paket de fena değil. Elimizde olmayan isimler var orada. Belki oradan da zorlayabiliriz. Bugün de Konami verdi bayağı. Belki şimdi vermez diye de bir endişe duyuyorum. Ama çok şanslı bugün, belki yine şansı devam eder, çıkarabilir. Bence riske girelim arkadaşlar. Haftaya gelecek paketlerden açalım. Pazartesi gelecek paketi biliyoruz. Patrick Vieira'lı paket. Oradan belki çıkarabiliriz. Perşembe gelecek paketi de göreceğiz. Yani haftaya açalım diye düşünüyorum. Ha buradan da açardık ama biz buradan Pele'yi çıkardık. Aslında buradan da bin sekiz yüz açsak Cruyff ve Puskás için zorlayabiliriz. Tabii biz buradan tek attık. İçeride çok fazla isim var. yüz otuz dokuz tane futbolcu. Konami vermeye de bilir. Bu konuda sizler de yorumlarınızı bizlerle paylaşın arkadaşlar. Ne yapalım? Bu paketten mi açalım? Pazartesi gelecek paket var. Bir de haftaya perşembe gelecek paket. Bugün çok verdi Konami. Ben diyorum ki haftaya saklayalım arkadaşlar. Haftaya kolektif gücünü arttırmak için ne paketler varsa oradan da açılımlar gerçekleştirebiliriz. Öyle yapalım. Bugün çok güzel açılımlar oldu. Kolektif gücünü arttırdı Ayranspor. Şimdi şuradan da yirmi beş taneyi ben açayım.
Bakalım burada şansı devam edecek mi? Sonunda Big Time geliyor arkadaşlar. yirmi birinci açılım yanlış hatırlamıyorsam. Yani onda da en düşük seviyeli ismi verdi Konami. Az önce yüze çıkardık. Big Time futbolcu. dokuz yüze falan çıkardık. Konami acısını çok fena bizden çıkardı şu an. Ayranspor'u süründürüyor bu pakette. yirmi birinci açılışta o da en düşük seviyeli Big Time'ı verdi. dört tane kaldı. Yani diyorum ki iyi ki biz açmamışız o bin sekiz yüzü şimdi. Yani herhalde vermeyecek gibiydi Konami. Ama bu kadar kötü açılımlardan sonra verir mi? Yine biz haftaya bırakalım arkadaşlar bin sekiz yüzü. Riske girelim. En kötü pazartesi günkü gelecek paketten açılım yaparız. Ya da perşembe daha iyi bir paket gelirse oralardan açarız. Ve son açılıma geldik. Bir tane Big Time futbolcu verdi Konami. İkinciyi de vermedi. O da en düşük seviyeli isim Nakamura. Ayranspor'un şu an ekstra bin sekiz yüz futbol parası var. Önümüzdeki hafta harcayacağı. Tabii o bin sekiz yüze gelen epiye tek atmaya sayılmıyor arkadaşlar. Kolektif gücünü arttırabilir. Şimdi gelen isimleri de full kadromuza yerleştirelim. Kolektif gücünü biraz daha arttırdı. Del Piero elinde olmayan ismi çıkardı bir de. yüz üç seviyeli bir isim şu aşağılarda var. İsa çıkardık. yüz dört bin dört yüz D P. Seviyesi yüz dört. Diğer ismimiz Palmer. Palmer'ın da hiçbir kartı kadromuzda yok. Şuradan Kounde'yi çıkaralım. yüz on bin sekiz yüz D P. Palmer istedi. Seçmeli güçlendiricimiz şöyle baktığımızda kaç tane var? seksen altı. Birkaç tane oyuncu silsek yüz olur. Önümüzdeki hafta ben bayağı bir renkli kart temizlik yaparım arkadaşlar. Boş kalmasın arkadaşlar. Birer tane rastgele güçlendirici deneyelim ama. Fiziksellik dedi. Del Piero. Ona da bir tane deneyelim. Ben yine önümüzdeki hafta ama bayağı bir renkli kartı silerim arkadaşlar. Seçmeli güçlendiricilerle oyuncuların seviyesini arttırmaya çalışırız. Del Piero da işe yaradı. yüz beş oldu. Şimdilik ilk on bire yerleştirsek. Burada Michael Owen yüz dörttü diye hatırlıyorum bu kartı. Ama yüz beş yapma yolu varsa yorumlarda sizler de paylaşırsanız arkadaşlar, benim de gözümden kaçan bir isim varsa onları da düzeltiriz. Ben Bebeto'yu da yüz beşe çıkardım. Batistuta'da yüz beş seviye. Courtois yüz dörttü diye hatırlıyorum. Seedorf'un bu kartı da Beckenbauer'de galiba yüz dört, başka bir menajerde ama belki yüz beşe kadar çıkabilir. Thuram da Şu an kolektif güç üç bin iki yüz elli sekiz. Birkaç tane de belki böyle seçmeli güçlendiriciyle yükselteceğimiz oyuncu olursa haftaya üç bin iki yüz altmışla bile başlayabiliriz arkadaşlar. Harika bir kadrosu var Ayranspor'un. Çayspor'un önünde kolektif güç anlamında. Armasının üstünde yıldız konusunda da ilk defa Çayspor'dan önce yıldız taktı. beşinci yıldıza ulaşan ilk hesabımız. Belki Çayspor hiç beşinci yıldızını takamayabilecek. eFootball iki bin yirmi beş bittiğinde son hafta bu serimiz sona erecek arkadaşlar. Ayranspor çok önemli bir zamanda her konuda Çayspor'un önüne geçti. Çok gerilerden geldi ama aylarca gerideydi arkadaşlar. Kolektif güçte önce geçti. Hiç geçilmedi. Epey tek atma noktasında beraberliği yakaladı ama peşine Çayspor öne geçti. Birkaç ay öndeydi. İkinciyi yakaladı. Sonra öne geçti. Öne geçtiği konuda da Ayranspor bir daha da geçilmiyor. Ve bugün inanılmaz açılımlar yaptı. Farkı yine arttırdı. yirmi beş yirmi iki fark üç epiye tek atma noktasında ve yıldız konusunda da önde. Yani önde olmadığı bir konu yok galiba. Çayspor tek atsa da elindeki epik futbolcuya tek attı. Kolektif güçte de farkı bayağı bir açtı. Sizler de hesaplarla alakalı, önümüzdeki haftalarla alakalı tahminlerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hangi hesabımızı tutuyordunuz? Geçtiğimiz aylardan itibaren desteklediğiniz hesabımız hangisiydi? Yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.